Ya biliyordum ya, biliyordum ama ben bu. Ama ben bunu biliyordum, gördüydüm.
Futbol tayfanın Ali Koç'a bu düşmanlığı ne ya? Ne oğlum sizin bu adamla alıp veremediğiniz ya?
Mahalleler yanıyor her gece. Sabaha kadar sor bizim gençlere.
<laughs> Baksana oğlum bunlar.
Nöbet tutan çocuklar aldı teyzelerden full pilavlı tencere 18.
Neden yaptın lan? Neden yaptın? Ha? Seni sevmiştim lan. Sana değer vermiştim. Oyun videolarını kesit veya edit için kullanılabilir mi? Tabii ki de. Tam halini paylaşamazsınız. Aynen öyle. <laughs> Ne yaptı oğlum? Ne yaptı? Yazık lan bebeğe. At ağzıya bak nasıl tuttu lan. O dayı ne yaptın ya? Fabrikaya sokaydın bizi, baharat fabrikasına. Ne kadar döktü? Bence şeyi az olmuş ya. Malzeme bence ya yerim. Ben etçil adamım. Çok seviyorum eti de. Malzeme az olmuş arada ya.
Şuradan şuraya.
Bak en son videosunu izlediğinden sonra da söyledim. Bu çocuğu yanlış yönlendiriyorlar. Bakın bu çocuğun yönlendirilmeye ihtiyacı var. Bizim insanımız da anlamıyor. Hala engelli adama hakaret savuruyorlar. Engelli adama bir şeyler söylüyorlar. Laf ediyorlar. Ya kardeşim bu adamın ailesinin bu çocuğu güzel yönlendirmesi lazım. Artık buna bir şeyler yapılması lazım ya. En son o videoyu izledikten sonra da onu dedik. Ve film milim çıkarmışlar he.
Çok hızlı vurma.
<laughs> Maymun diyor bu ne yapıyor amına koyayım.
Aha vurdu.
Sıkıldım evde ya, ben bir kahveye gidiyorum. Sigara içiyor zannettim, 31 çekiyorum.
Sana ağa dedik, büyük bildik, bir bildiği vardır dedik, emir almadan iş yapmaz dedik. Bizi aleme madara etmez dedik. Sen bizi kepaze ettin.
Ha, Minecraft böyle oynanmaz ya.
Evet, bu arkadaş gidiyor. Yardırcan, ellerde cıvıl. Durdurdum. Ne beklersin?
Ben bunu gördüm.
Hidrolik destekli çift motorlu F-16 bekler misin? Bekleyeceksin. Motor sürüyorsan bekleyeceksin.
Teyzeye bir yer verelim orada ya. Teyzem geç.
Bu yüce imparatorluğu ben yönetiyorum. Her şey benim kararımla olduğu için yüce hünkârımızın bile verdiği buyruklar eğer benim onayımdan geçmezler ise uygulanmaz.
Lozano.
Başlıyorum. WhatsApp dinlenebiliyor mu?
Kameranız kapalı bile olsa sizin evinizin içinde bilgisayarınız açık olduğunda mikrofonunuzdan size dinleme yapabilir. Hatta klavyenizdeki tuşlamalarınızı dahi kendime alabilirim yani öyle söyleyeyim.
Neler diyorsunuz?
Adli bilişimle de uğraştım. Bilgisayarların temizlenmesinde bile silinen hard disklerde geriye dönük çok fazla kalıntı kalıyor. 30 yıllık bilgisayar olsun, bunu defalarca silseniz bile ben 20 yıl önceki kalıntıya ulaşmak zor olsa da programlar olsa da bir şekilde elde edebiliyorum.
Elde edilebilir de belli başlı şeyler elde edilebilir. Her şeye ulaşılmıyordur ama senin mikrofonla kamerandan bir şeyin dinleme yapılması için casus bir yazılım sokması gerekmiyor mu ya? Keyfine göre kimse öyle bir şey yapamaz. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Casus yazılım bir virüs sokması lazım, bir şey sokması lazım. Senin bilgisayarına bir dışarıdan bir müdahale etmesi lazım ki onu yapabilmeli. Öyle bir şeyi anlatıyordu da herhalde, evet. <laughs> Ne oluyor oğlum? Ne oluyor?
Eserde bir bulmaca var. Resmi ikiye bölelim ve önce sol tarafın simetrisini alalım. Arkada sakin bir deniz ve karşımızda bilge yaşlı adam figürü görüyoruz. Bir yoruma göre bu figür Tanrı'yı temsil ediyor. Şimdi de eserin ilk haline geri dönelim ve bu sefer sağ tarafın simetrisini alalım. Atmosfer nasıl da değişti değil mi? Arkadaki deniz artık dalgalı mesela. Figür ise öncekine kıyasla çok daha zalim gözüküyor. Bir şeytan sanki.
Kayıtlı mı?
He, kayıtta.
Kayıtlı mı?
Evet. Çekiyor. Kaldır.
Düşecektim bebe.
Çekiyor. Oo, çok çok kaldırdın ha.
<laughs> Yazık lan.
Oo, çok çok kaldırdın ha.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum. Bir gün daha dayanmak zor. Yarın da sonun belli değil. İnsan biraz sevmez mi hatır bilir.
Ne yapıyor lan? Arabayı mı çiziyor? Deliye bak la.
Oh my god. Oh my god.
Zarzamora, la mûre, pared, mûr, fruta madura, fruit mûr, murmurar, murmure. Una zarzamora madura murmura a la pared. Un murmure, murmure, mur.
Mür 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 mür.
Ya tabağın içinde kes avradını siktiğimi ya. Tabak al da kes ya. Alacağım. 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 Alacağım senin ha. Alacağım alacağım.
<laughs> Bunu böyle çiğ yiyesi gelmiyor mu insanın? Modlar ben hiçbir şey yazmıyorum. Mert'i savunuyorum. Gücünüze mi gitti? Modlar ben hiçbir şey yazmıyorum. Mert'i savunuyorum. Gücünüze mi gitti? Modlar ben hiçbir şey yazmıyorum. Mert'i savunuyorum. Gücünüze mi gitti? Ne oldu oğlum? Kanka sadece onu yazmışsın zaten. Boş ver bu yarrak kürek işlerini de amına koyacaksın sen. Sıkma canını, sikeceksin böyle işleri. Sen sakin ol Mert'im. <laughs> Deli misin oğlum sen?
Deli ya. Kardeşim Allah razı olsun. Gücünüze mi gitti lan modlar? He? Şunu bak, ısırası gelmiyor mu insanın? Bu bak, bu çok güzel olur. Bu çok güzel olur ha. Ne güzel yapıyor adam la. Kapunti.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Adana'da domuz var. Şimdi izleyin.
Deli la. Arabaya çarpacak da. Geliyor la. Ananı sikeyim, harbi geliyor lan.
Eline sağlık ustam.
Ananı sikeyim, bugün çok bok yiyen yakışıklıyım ya. Aynı Ancelotti Cerotti be, gözüne kesileyim.
Bu ne la?
Dedenin oveler olay.
Ana dedede oje var lan harbi.
Cipsli baharat. O baharat ne la?
Efendime söyleyeyim. Yetimhane Kuntakçisi 56. Kodları var bunların. Evet.
Discord.
<laughs> Arkadaşlar benim cihazım Skype'a bağlanmıyor. Şu an Discord üzerinden konuşuyoruz.
Nereden buluyorsun?
Niye açılmıyor kardeşim Discord? Ne kadar oldu ya?
Garip garip program.
Baksana pastırma makinesi.
Samimi söylüyorum, vazgeç kanka. Manyak olursun bak. Ciddi söylüyorum.
Okay.
I found the specific muscle that flexes my trigger finger.
I did not choose to press my trigger finger there. It did it for me.
And then when the crosshair in game goes over an enemy's head, it should click my finger for me.
Oh, baby. It's gonna work.
It should shock my finger. I've found out you need to kind of leave it limp. That way your own muscles don't resist. You need to... Oh! Scoped weapons with neuromuscular trigger bot. Okay, let's see. Someone's gonna swing the corner and I'm gonna get shocked.
Adam gerçek hayatta mı hile yapıyor bildiğin lan?
This truly made it feel like I was just better than I actually was.
Oh my goodness, baby.
Like it worked.
Oh! Limp finger.
And it worked good.
That feels wild.
Eline sağlık kardeşim.